Geçmişin, bugünün ve geleceğin sahibi olan Rabbim. Nur yurdunu yaratan da sensin, ateş yurdunu yaratan da. Aynalara bakan insanın sanatkarı sensin. Var dediğimiz yokluk tarlasında her şey uçup gitse de baki kalan sensin. Kullarına şah damarından daha yakın olan sensin. Kötülüklerden alıkoyup iyiliklere mazhar kılacak olan sensin. Rahmete kavuşturup huzura ulaştıracak olan da, kahrı verip sonunda yine seni bulduracak olan da sensin. Mazlumu koruyup zalime cezasını verecek olan da sensin. Bense dünya denilen kervanda sana ulaşmak isteyen bir kulum. Hüznün de mutluluğun da çeşmesinden ancak senin izninle içebilenim. Ey Rabbim! Hırslarının peşinden koşup zulüm eden zalimlerden koru. Sana inanan kullarını uçurumun kenarında bırakma Rabbim. Bunun için sana Hazreti Nuh'un duası ile yakarıyorum. Ey Rabbim! Bana, babama, anama, mümin olarak evime girene ve bütün mümin erkek ve mümin kadınlara mağfiret eyle. Zalimlerin de sadece helakını arttır. Amin.